Büyük tam girmedi. Küçük olsa bunun içine şöyle girer, tamam mı?
Kayseri'de 42 yıldır ciltçilik yapan Yaşar Usta, eski tarihi kitapları bir kuyumcu titizliğiyle onarıyor.
Ortaokuldan bıraktım, bu işe başladım ciltçiliğe. Devam ediyorum. İşte 42 senedir yapıyorum bu işi. Severek yaptığım için ciltler böyle çıkıyor seri halinde. Eskiden çok cilt olurdu ama şimdi azaldı biraz. Cilt yaptığın azaldı. Bilgisayar çıktığından dolayı. Bu dükkanda çalışalı 12 yıl oldu. Bura 4. dükkanımız bizim. 82'den beri bu mahalledeyim, Sahabiye'deyim. Bu işe devam ettiriyorum. 15 yaşında başladım bu işe. Önce sanayiye gittim. O sanayi sevmedim. Oradan matbaaya geldim. Orada cilt işi vardı. Cilt işinde başladım 15 yaşında. İşte askere gitmeden yaptım. Askerden gelince devam ettim. Kitapları sevdiğim için ciltliyorum. Bu işe de elimden geldiği kadar devam etmek istiyorum ömrüm yettikçe. Tarih kitapları geldiğinde severek yapıyorum bu kitapları. Bunlar kütüphanelerimizin süslediği için bu kitapların kaybolmasını istemiyorum. Eski kitaplar geliyor, 100 yıllık, 200 yıllık tarih kitabı, Kur'an-ı Kerimler, Osmanlıcalar geliyor. Onları ciltleyerek müşterilerime veriyorum ve bunu ben cilt yaptığım için çok mutlu oluyorum. Bu kitapları müşterilerimize yenileyip verip kütüphanelerine kazandırmak istiyorum. Meslek yok olmak üzere, bu kitaplardan yapan yok. Gençler şimdi hazır alıp okuyor. Bilgisayardan, cep telefonundan okuduğu için kitap okuyan da azaldı. Cilt yapan da kalmadı. Bu meslek belli bir zaman sonra yok olacak diye üzülüyorum. Bu eski kitapları yaparken işte eskiliğine dağılttığına göre eğer az eskiyse 2 günde yapıyoruz. Yoksa 3 gün, 4 gün sürüyor bunlar. Yapıyoruz, tamir ediyoruz. Eksikleri varsa aynı kitaptan varsa bulup fotokopi çektirip içine aynı renkli ise renkli, siyah beyaz siyah beyaz koyarak o kitabın eksiğini tamamlayıp bir hafta içinde yapıp müşteriye teslim ediyoruz. En eski bir bayan getirmişti. 300 yıllık Osmanlıca getirdim. Yalnız dini mi, tıbbi mi onu bir adam bulup okutturamadık. 3 gün durdu kitap bizde. Kitap durduktan sonra müşteri gelip Aman kaybolmasın diye bize tembih etti. Biz de müşteriye teslim ettik. Alıp gitti kitabını. Bu işin geleceğinden üzülüyoruz. Çırak yok bu işleri yapacak. Zaten yaptığımız meblağlarda şu anda asgari ücretin yarısı kadar kazanıyoruz bir ayda. Bundan bir ay ev falan geçinmez. Ben emekli olduğum için bu işi yapıyorum. Hem hobi olarak yapıyorum hem de severek yaptığım için birkaç yıl daha yapmayı düşünüyorum. Uzun boylu para kazanmadığı için tarih kitaplarımız ve dini kitaplarımız, Kur'an-ı Kerimlerimiz yok olmasın diye yapıyorum. İnşallah bir devam ettiren gençlerden olur. Ama zor, para kazanmadığı için bu işi yapan kalmadı gençlerden. Elimden geldiği kadar gayret ediyorum bu işleri yapmaya. Kayseri'de benden başka eski kitap tamir eden yoktur. Olsa iyi olurdu ama merak eden yoktur. Ben sevdiğim için bu işi yapıyorum. İnşallah başka tamirciler de çıkar ileride diye düşünüyorum. Bir müşterim 3 tane kitap getirdi. Bir tanesi Osmanlıcaydı. Çok eskiydi. Ona 2-3 gün emek verdim. Böyle tek tek sıraya dizdim. Forma haline getirip ciltledim. Bu eski kitapları kıymetli olduğu için deriden ciltliyorum. Deri olarak. Eski kitaplara daha çok özen gösteriyorum. Bu mesleğin kaybolmaması için elimden gelen gayretimi gösteriyorum. Kitap bana geldiğinde çok dağınık şekildeydi. Eskimiş böyle özenle kenarından tıraş almadan eski orijinalliğini koruyarak yeniden ciltledim ve okumaya hazır ettim inşallah. 3 gün uğraştım ve 4. gün yaparak bu kitabı okunur hale getirdim. 200 yıllık bir Osmanlıca kitap olduğu için bunun zayi olmasını istemedim. Ciltledim, okunur hale getirdim. Kuyumcu titizliğiyle kitaplara çok hassas davranıyorum. İnce ince işleyip okunur hale getiriyorum.
Kaç yıllık abi bu eser?
Bu eser 200 yıllıktır. Eski kitaplar ciltliyoruz.
Sen mi yaptın dikişlerini abi?
Evet, dikişlerini ben yaptım. Buralarını yaparak, yeni kitap yaparak, deriden kapak yapıp ciltledik. İnşallah torunlarına kalır bu işler.
Kaç gün sürdü abi bu kitabı yapmak?
Bu kitabı 3 gün sürdü, ciltledim. Bu kitap geldiğinde şu sayfalar karışık, birbirine dağınıktı. Bunları ben birbirinin sırasını, sayfasını yaparak birbirine getirdim. Şu önünden sade tıraş alarak orijinalliğini bozmadan bu kitabı kitap haline getirdim. 3-4 gün uğraştım ama okunur hale geldi. İşte bu işin de beklemesi olmaz, biliyor musun şimdi?